Oğlum sen beni hackledin değil mi lan? Bak bulurum senin kimliğini ha. Bak kayıtlısın sen. Abi çok da... Oğlum bak be, bana bir istek yollattın. O isteğe tıklıyorum. Şu an diyor ki... Aa girdi. Oğlum ödüm koptu, tam tipini hatırladım. Bu saatten sonra hiç bok yiyemezsin. <laughs> Ya benim tipim ne kardeşim ya? Bu nedir ya? Ben bu fotoğrafları açmam. Ben bu fotoğrafları açmam kardeş. <laughs> Rahat bırakmamışsın ki. Bakışa bak benim ay tarafından gibi. <laughs> Ayıp denen bir şey var orada, ödül izliyoruz ya. <laughs> Oturduğum yerde. Bak bak. Asla asla rahat bırakmamış bak. Hii, göbeğe bak. Oğlum şurayı photoshoplasaydın. Doğan Reis be ulan. Arkadaşlar burada dans grubu oturuyordu, o yüzden boş. Bir dans ödülü aldılar, onu yanımızdan 25 kişi kalktı. Ya yakışıklısı işte, kasma be abi. Lan ne kasması, makara geçiyoruz be oğlum be. Allah Allah. Yemin ediyorum ya. Oğlum. Beni salmamışsın, farkındasın değil mi? Beni asla yalnız bırakmamışsın. Bak bu da son halim. Bir de bu. Bu arkadaş da belaydı. Beni bırakmamışsın ya. Git artık ya. <laughs> Vallahi sağ olsunlar. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Öksürük tuttu bir yerde. Geçen gün donate atan bir arkadaş vardı. İşte İTÜ'de seni çok görmek istiyoruz tarzında. Onlar yanıma geldiler. Birkaç tane böyle harbi abone... Oğlum şu abonemmiş zaten. Neredesiniz lan bir yazın. Yorgun gibisin abi. Aynen kardeşim yorgun gibiyim. Bak sesim çıkmıyor. He. Her neyse öksürük tuttu. Suyumu içtim çantadan çıkartıp. Şu suyumu yudumladım. Az kalmış. Yandan aslanlar ya. Su hemen getirtmişler. Yani bu harbi saf sevgidir bu arada. Yemin ediyorum çok böyle tüylerim diken diken oldu yani. O suyu getirmesi bile. Al abi suyun az kalmıştı. Su getirdim dedi. Ulan dedim cansınız. Ağladın mı peki? Evet Berkeciğim, orada hüngür hüngür ağladım. Dizlerimin üstüne çöktüm. Bir de sahneye çıktığımda çok boşaltmış olabilirim. Çok boşalttım gibi anı anlattım. Bir şeyler yaptım. Dedim ayağım böyle titriyordu tiyatro deneyimimde. Niye böyle bir şey anlattım onu da bilmiyorum. Ben çünkü hazırlanmıyorum. Yani doğaçlama abi, gidiyorum konuşuruz gideriz. Bir de ilk bir abi çıktı komedyen. Abicim bir girdi. Çok da güzel konuştu. Allah dedim şimdi biz de hani ciddi bir şeyler, ya ciddi bir şey söylemedim. Zaten söylenen söylendi. Çıktım bir anı anlattım. Bir de bir şeyler dedim. Bir Yeditepe'ye geçirdim kendi üniversiteme. İTÜ'lülere karşı da Yeditepe demek böyle bir garip oldu. Sonra Tukan dedi artık buradan durma.
O pırıl pırıl gençleri biraz övdüm, kaçtım hemen. Yaşlı olduğun için vermişler abi, yazık günah diye. Aynen Samet'ciğim. Orada olup o duyguyu yaşamak isterdim orada olup. Vallahi keşke gelseydiniz ama galiba almıyorlardı. Bir kontenjan vardı. Yok şeyi Doğan Kabak'ın eşi, Doğan abinin eşi çekmiş benim konuşmamı da istemedim. <laughs> Hani yolla demedim yani. Zaten o 30 saniye 50 saniye mi ne konuştum oğlum? Bunu tutuyorum çünkü şu an elimde deseydin abi. <laughs> Onu hiç açıkladı mı kendisi? Kim olduğunu bilmiyorum ama. Şırdan 22 TL oldu. Abi ödev yapıyorum, biraz yavaş konuşurum tamam. Kapat yayını oğlum o zaman ödev yapıyorsan. Benden ne istiyor? Sarhoş mu? Sarhoş değildir ya. Değildir ya. Rica ederim. Seve seve iyi akşamlar demiş Dicle. Tekrar teşekkür ederim. Abi rahatsız etme, kusura bakmayın. Benim görevim ünlülerin yerlere götürmem, sadece sevdiğin için yanına gelmiş. Ya Mumen şaka yapıyoruz. Gözünü sevdiğim, artık benim şakalarımı anlayın ya. Niye trip atıyorsun ki? Abi rahatsız ettiysem. Sence rahatsız olmuş gibi miydim dün? Öpüşüyorduk lan neredeyse. Yiyişiyorduk. Ne işim tribine girdin ki hemen? Harbi incindim şu an ya. Adam 1000 tane foto çekip sen de daha ne olsun? Hiç ya. Hani üçüncü geldi ya kardeşim yeter desem trip atmayacak. Mumen olmak vardı. Vallahi kardeşim hatırlıyorum, çok ilgilendi sağ olsun. Ama şu son söylediğim böyle kırılmış tavırların hiç hoşuma gitmedi. İtiyor gelir döverim seni. İyi bir de bundan davalanıyormuşum. <laughs> Yine şaka. Hakim şaka. Abi sen anla bari, şaka yapıyoruz artık konuşmayalım mı? Bu arada beni pis döverler. Adamlar 100 kişiydi. Mühendislik neydi lan? İşletme mühendisliği 100 kişi adamlar. Hani 5-6'sını devirsem geri kalan ısırır, belimi ısırır. Arkadaşlar bu arada İTÜ ödül töreninin özeti bu fotoğraftır. Açıyorum. Öğrencilerle olan ilişkimiz bu yani. Özet bu. Şöyle göstereyim size. Ben bu arada öpücük yolluyordum ama onu yakalayamamışlar. Arkadaş göndermiş. Hani ödül töreninde beni böyle cool cool düşünmeyin yani hani. Bu da diyetten sonra ben. <laughs> Çok iyi şişme anlatmış lan. Oğlum çok iyi. Ketojeniği bıraktıktan sonra karbonhidrata dönen Elraenn fotoğrafı. Photoshop yok gibi abi. <laughs> Oğlum bak ben de çok dalga geçiyorsunuz ha. Yapmayın.